Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Bayram boyunca Bayram Gazozu programıyla karşınızda olacağız. Yıllardır hep radyo stüdyolarında bizi izlediniz ama bayram boyunca Bayram Gazozu da sizlerle beraber olacak. Gazoz Ağacı sabah radyoda, Bayram Gazozu tv100 ekranlarında olacak ve bugün şahane bir konuğum, eski bir dost ama eskimeyen bir dost Erdil Yaşaroğlu, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. İyi bayramlar hepimize.
Ne haber? Çok teşekkür ediyorum. Bayram kutlu mutlu olsun. Bugün tabii konuşacağımız çok şey var. Muhabbet edeceğimiz çok şey var. Uzun zamandır da yüz yüze gelemedik. Nasıl gidiyor hayat diye öyle klasik bir başlangıç yapalım.
Kendi kendime mutluyum diyelim. Ya sonuçta şöyle bir şey var. Hani karikatür çiziyorum, heykel yapıyorum. Bunlar beni çok mutlu eden şeyler. Benim için iş değil yani, hobi hepsi. O yüzden yalnız kaldığımda çalışırken keyfim yerinde. Gayet güzel.
Üstadın dediği gibi sevdiğin bir şeyi yapıyorsan hiç çalışmıyorsun demektir hikayesi bilmem ne.
Aynen öyle. 35 senedir işsiz geziyorum yani.
<laughs> O zaman piyasa bir soru sormamız lazım.
<laughs> Lütfen.
Çorba kaynıyor mu abi?
Ha, Allah'a bin şükür.
Heykelden, karikatürden. <laughs>
<laughs> Bir çorba parası geliyor diye.
Şimdi Erdil Yaşaroğlu tabii çok önemli bir figür. Türkiye'nin mizah çizgisi anlamında çok önemli bir figür. Komikazelerden, penguenlerden filan hepsinden, dergilerden hepsinden bahsedeceğiz ama çocukluktan başlıyor. Şimdi ben ilkokul yıllarıma, çocukluk yıllarıma, yani senin karikatüre başladığın yıllara geri döndüğümde fable diye bir mevzu vardı. Yani hayvanların konuşturulması ve çocuk terbiye edilirken hani bak şöyle yapılır, böyle yapılır.
Evet, evet.
Hep o ormandaki hayvanların hayatıyla, o fable denen mevzuyla biz terbiye edildik. Yani o tavşan kardeş, tontiş kardeş, pompiş kardeş filan, Andersen'den masallar filan.
Andersen'den masallar.
Komikaze'nin altyapısı böyle bir şey mi yoksa ben atıyor muyum?
Yok, böyle bir şey aslında. Çünkü şu, hayvanları çizmeyi daha çok seviyorum. Hayvanlar, ya aslında tabii ki insan hikayeleri anlatılıyor orada da ama hayvanlar üzerinden anlatılıyor. İşte bir çeşit fable aslında yaptığımız şeyde.
Hı hı.
Daha kısası
Bence bana göre bir çeşit değil, tam manasıyla öyle de
işte 5 saniyelik hikayeler.
karikatür fable.
<laughs> Öyle düşün. 5 saniyede okunup biten eğlenceli hikayeler.
Peki Erdil'i yani insanlardan değil de hayvanlardan yola çıkarak bunu yapmaya iten ana bir sebep var mı yoksa ben böyle takılayım mı diye birdenbire mi çıktı?
Ya bir sürü sebep var ki hayvanları çok sevmem, onları çizmeyi çok sevmem, onların dünyasını, çünkü çocukluktan beri hani böyle deli gibi belgesel izlemek, maalesef o zaman ulaşabiliyordum ufakken, işte o şey İzmir fuarındaki işte hayvanat bahçesi bilmem ne falan. Orada tabii derin etkiler de var. Mesela 3 yaşında gidip bir tane maymunla didişip bana tokat atmışlığı vardır maymunun. Şurada 3 dikiş var mesela çocuktan.
Zorun ne baba, niye didişiyorsun maymun?
Ya benle ilgilenmiyor diye sinirlenip tükürmüşüm. Haklı. O da gelmiş bir tane tokat patlatmış.
Ya ben Tayland'da şeyi gördüm.
Sonra kuduz iğnesi bilmem ne.
Timsah böyle ağzı açık bekliyor. Yani hayvan hareket etmiyor. Biz giriş parası ödedik. Hayvan hareket etmiyor diye para atan falan var. Bir şey atıyor hayvana. Hareket etsin ki verdiği bilet parasının karşılığını, maket değildi o, canlı timsah gördüm diyebilmek için.
Bir de tabii Komikaze'de benim gördüğüm hayvanların karakterlerinden de hani mesela fil hortumu var, yılan sürünür falan, hani hayvanların anlatmak istediğim mizahta hayvanların o karakterini de veya özelliklerini de çok kullanıyorsun herhalde.
Kullanırım. O güzel malzeme çünkü bir yandan, bir yandan da eğlenceli yani hepsi.
Tabii nefis,
Çünkü bizde olmayan şeyler ama bize anlatmak için de neşeli. Onların üzerinden de gidiyorum. Onların hikayelerini de anlatıyorum tabii. Sadece kendimizi anlatmıyorum ama ya sonuçta güzel saçmalama yolları bunlar. Çünkü mizah öyle çıkıyor ya, dertten çıkar.
tezattan çıkar.
İlk dertten çıkar. Böyle dünyaya bakıyorsun bir dert, yani hikaye aslında dertten çıkıyor. Böyle bakıyorsun dünyaya, o niye öyle, bu niye böyle falan diye sorgulamaya başlıyorsun. Mizahın, aslında sanatın ya da hikaye anlatıcılığın temelinde bu var. Sorguladığın için ya şöyle daha iyi olmaz mı diye öneriler çıkmaya başlıyor. Ya da o derdi göstermek istiyorsun. Bak şurada bir şey var diye. Arkadaşlar şuraya bakın, şurada bir şey var. Ama onu da böyle mizah yoluyla ya da işte heykel yapıyorum. İşte heykel yoluyla, başkası sinema çekerek, ötekisi roman yazarak öyle yapıyoruz yani. Genelde yaptığım şey bu.
Sanat denen şey zaten bir protesto. Yani sanatçı protestosunu sanatı yoluyla toplumla paylaşan kişidir diye. Yani sanatçının böyle sözlük tarifini kısaca böyle yaparlar ya genel anlamda.
O da bir yol. Aynen. O da bir yol. Yani sorun gösteren de diyebilirsin. İşte hikaye anlatıcısı ama temelinde yaptığımız şey bu.
Tabii. Tabii.
Yani bilinen tarih 10.000 sene ise 10.000 senedir gördüğümüz şey bu.
Tabii karikatürü ben çok seviyorum. Çünkü karikatürde hani şimdi ben radyocu olarak karikatürü sevmem biraz böyle, o da bir tezat aslında. Çünkü biz hep böyle hep saatlerce, ya geçen gün bir hesap yaptım.
<laughs> Niye?
İşte benim 30. yılım 94-2024, 16-17 bin saat konuşmuşum. Yani bugüne kadar radyoculuğa başladığımdan beri 16 bin saat, 17 bin saat konuşmuşum.
Ben susuyorum artık. Ben bununla baş edemem. <laughs>
Şimdi ben de derdimi hep konuşarak anlatmışım. Yani senin bazen mesela ben senin bir karikatürünü hatırlıyorum.
Ha tabii.
İşte bir dedektif gitmiş penguenler kutupta filan bir penguen resmi. Bunu tanıdınız mı diyor. Bunu <laughs> gördünüz mü? Şimdi aslında o kadar güzel bir şey ki çünkü aslında hep aynı insanların içinde yaşadığımız anlatılıyor ama onu penguenler üzerinden anlatıldığında hep aynılık penguenlerin üzerinden gider falan. Onlar çok nefis. Peki şimdi 9 yaşında başladığın bilgisi var bende.
Evet, 8-9 yaşları.
Yani birdenbire böyle yaş 8-9 bilmem iyi ki doğdun Erdil falan mum üfledin 8 yaş falan bile. Birdenbire ne oldu ya, ben karikatürcü 9 yaşına girdim hala karikatür yapmamışım, bu ne ya diye filan.
9 yaşına girdim hemen karikatüre başladım. <laughs> Yok ya, onun tabii gelişimi var. Bir de tabii varol etkisi var işin içinde.
Tabi.
Şöyle gelişimi şu. Çizgi roman çok seviyorum. Yani bizim dönemin çizgi romanları. Şimdi Texas Tom Mix'ler, Yüzbaşı Volkanlar, işte yok şeyler de var.
Texas Tom Mix, Yüzbaşı Volkan, Mandrake Abdullah,
Conan da var. Ondan sonra işte Asterix'ler de var, Tenten'ler de var, Pıtırcık var falan, böyle onları bayılıyorum falan.
Pop Dedix, Asterix.
Oradan ben şeyi öğrendim. Aa, çizgi konuşabiliyor.
Tamam mı? Yani normalde çocuk resimleri yapıyorsun.
Bay Meraklı var. Dı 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 dı.
O konuşmuyor, o ayrı.
<laughs>
Ama balon diye bir şey var ya işin içinde.
Tabii tabii.
O balon, böyle balon yapıyorsun, içine bir yazı yazıyorsun. Aa, oradaki hayvan, insan, çocuk neyse artık konuşmaya başlıyor. Ya da cansız bir şey.
Bu keşif 8-9 mu?
Hayır, bu böyle 6-7 yaşlarında falan.
Ha.
Çünkü daha okumayı öğrenmeden zorla ben okutturmayı öğrendim.
Tabii tabii.
Evet.
<laughs>
Ya bana şunu okusanıza, şunu okusanıza, öyle öyle okumayı da öğrendim bir anda.
Tabii.
Okula gitmeden biraz biliyordum yani.
Aha, aha, aha. Tabii.
Onu yapınca şimdi daha karikatür bilmeden normal çocuk resimleri çiziyorum böyle. Yok Kurtuluş Savaşı, işte yok gemi var, helikopter var, yamuk yumuk falan. Her şeyi konuşturmaya başladım. Tamam böyle ama şaka bilmediğim için hiç komik değil yani böyle helikopter var pıtı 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 diyor. Öteki ev var mesela, o deprem olacak galiba diyor bir şey. Saçma sapan böyle hiç şaka olmayan şeyler. Sonra Varol'la tabii ki. Varol kuzenim, Varol Yaşaroğlu, Kral Şakir en çok oradan biliniyor diye. O çok yetenekli ben.
Şahsen ben Varol olarak biliyorum. Kral Şakir çok sonraki yani.
Ha tabii tabii.
Varol'u Varol olarak biliyoruz da şu anda Kral Şakir biliniyor tabii.
Şimdi öyle biliniyor diye öyle hızlı hızlı tasvir edebileyim diye.
Tabii tabii tabii.
Bana da Komikaze ya da Penguen Erdil falan diyorlar ya, onun gibi.
Bana da hep gazoz diyor.
<laughs>
Gazoz ne haber diyor. <laughs>
Unutunca. Ya bana canlı yayın değildi de yayında bir üstadlardan bir tanesi <laughs> ismimi unuttu. Böyle senin gibi sohbet ediyoruz televizyonda.
Tabii. <laughs>
Adımı unuttu. Penguen nasılsın, iyi misin dedi bana.
Ne?
Lan direkt penguen diyen de ilk defa çıktı. Neyse. Orada Varol'da gördüm.
Bizim Ozan Tufan Fenerbahçe maçında Pelkas'ın adını Yunanistan falan diye Passat'ta öyle bağırmış ya.
Hadi canım.
Hani anlatmıştı bunu.
Şaka, bunu unuttum.
Orada aklıma geldi. Pelkas'ın adını unuttu. Yunanistan Passat pası demiş adam. Yuh yani.
O çok acımasızmış. Nedir ya?
O hakikaten tap Nirvana'ymış o yani.
<laughs> Yazık. He, vallahi.
Allah.
İşte Varol hafta sonları gidiyorduk. Kuzen tabii böyle ziyarete gidiyoruz.
Hı hı, hı.
Biz o sırada babamın görevi gereği Salih'te, onlar İzmir'deydi. İzmir'e her gittiğimizde ben böyle görüyorum ama Varol nasıl bir havalı? Böyle Varol çünkü karikatür çiziyormuş meğersem, tamam mı? İşte Varol çok yetenekli, Varol şöyle, Varol böyle falan.
Bizde aile yadigarı diye.
Ha ama ben bir kıskandım çocuk olarak. Ulan herkes Varol'u seviyor. Yani 8 yaşındasın.
Tabi.
Beni niye kimse sevmiyor falan diyor. Ne çiziyorsun lan sen dedim, böyle yanına gittim. Karikatür dedi. Baktım benim yaptığım gibi şeyler ama okuyunca gülüyorsun, tamam mı? <laughs> Diye.
Mizah ilave edilmiş ise.
Komik mi? Ha tabii canım, işte hikaye var, mizah var.
<laughs>
Dedim karikatür mü ya, çok komikmiş diye. Bu dedi. Orada o zaman ben de karikatürcü olacağım diye böyle tatlı bir çocuk kıskançlığıyla başladı hikaye.
Ha.
Sonra tabii ki ilk yarışmalara çok katıldım. Karikatür yarışmaları. Daha ilkokul, lise, üniversiteye kadar varmadan aynen öyle.
O zamanlar onlar çok mesela ilkokullar arası, liseler arası, ortaokullar arası.
Oradan 30-40'a yakın ödül aldım.
Şey de vardır belki, okul gazetesi diye bir şey vardı öyle. Okulun en görünür yerine asarlardı filan.
Ha. İşte ilk muhalif olduğum yer o. Bizim basılıydı. Kadıköy Anadolu Lisesi'nde okuyordum.
Hı hı.
Martı diye dergimiz vardı.
Arka sayfasında ha?
Sen de kallısın o zaman. Kal.
Evet. Ondan sonra arka sayfasında mizah köşesi vardı. Orada müdürle dalga geçerdik. Çünkü o zamanın iktidarı oydu ya.
Ha. Tabii.
O yüzden onunla dalga geçerdik. Müdür şöyle yaptı, müdür böyle yaptı falan diye.
O zaman müdürle dalga geçebildiğin zaman Che Guevara falansın ya.
<laughs> Çok havalısın okulda.
Okulda böyle hani burada böyle şu adam var ya işte okulumuzun medarı iftiharı falan.
Tabii tabii. Bunu ama müdür de söylüyordu. O zaman güzel günlerdi tabii.
Ama o zamanki müdürler çocukların bu duyguda olmasına bozulmuyorlardı. Takdir ediyorlardı.
Bozulma değil, aynen.
Takdir ediyorlardı.
Sorgulayan, soran, sorgulayan, araştıran, merak eden çocuk yetiştiriyordu okul.
Çünkü bizim bir müdür vardı. Ona lakaplar takardık ya da okul içinde falan. O müdür bize şey derdi. Yani bu çocuklar lakap takıyorsa gördüğünü anlayabilen, anladığını yorumlayabilen, yorumladığına da kendi betimlemesini, mizahını katabilen çocuklar.
Ha ne güzel. Mizahını da katan. Harika.
Bu çocuklar adam olacak. Öteki mesela bazı öğretmenler var. Siz bana nasıl öyle dersiniz falan diye çıldırırken o böyle hop bir dakika ya mutlu olsanız da bundan falan derlerdi yani.
Ha ne güzel hoca işte, nefismiş.
İyi bir şey. Şimdi bu çocukluk karikatürlerini konuşmuşken birdenbire Türk filmleri gibi ben hemen günümüze böyle flashbacklerle bir ileri bir geri yapacağım.
Öyle başladı yani, özeti o. Tamam olur.
Şöyle şimdi müzikte cover vardır ya, hani mesela çok böyle 60'ları 70'lerin ünlü bir parçası günümüz teknolojisi, günümüz stüdyo şartlarıyla böyle yeniden düzenlenir falan.
Evet.
Erdil Yaşaroğlu da hani eski karikatürlerini yeni teknoloji veya yeni anlayışla veya hani o zamanlar daha toyduk böyle baktık. Şimdiki sanatım daha oturunca yeni baştan yorumluyorum gibi durumlar oluyor mu?
Bunu karikatürde de yapıyorum, heykelde de yapıyorum. Çünkü şu var.
Süper. Yanlışlıkla doğru soru.
Bir ki çok güzel soru.
<laughs>
Nedeni şu. Tabii sürekli böyle bir şey yapmıyorum ama bazı karikatürler, şimdi genelde eski karikatürler kötü gelir, tamam mı? Şakası da kötü gelir, çizgisi de eskimiştir falan filan. Ve bu iyi bir şeydir aslında. Yani biz yetiştirdiğimiz gençlere de hep bunları söyleriz. Yani 2 sene önceki, 5 sene önceki, 10 sene önceki karikatürlerini hala beğeniyorsan orada ciddi sorun var. Hiç bir gram ilerlememişsin demektir, tamam mı? Yani demek ki değişiyor. Çizgi de değişiyor, anlayışın da değişiyor, mizahın da gelişiyor, değişiyor ki beğenmiyorsun.
Vizyonun gelişiyor.
Ama bazıları var ki yeniden çizilmeyi hak ediyor. Çok çok güzel şakalar var. O böyle o bulmacayı çok güzel kurgulamışsın, etmişsin falan. Fakat eski bir dünyada kalmış. Eski bir mizahla kalmış. Onu böyle ve çizgi de eski kalmış. Yeniden kurguluyorsun. Ya mesela nefis bir şakam vardı ama Walkman üzerineydi. Şimdi Walkman kim hatırlar Walkman'i? Tamam mı?
Ben hatırlarım da hatırlayan az var ya.
Sen hatırlarsın da ya şimdi gençler ne haberi olacak?
Ya. Tabii.
Şimdi onu böyle cep telefonundan müzik dinleyen bilmem ne.
Şimdi Walkman ne ya diye düşünmekten esprinin özünü kaçırabilir insanlar değil mi yani orada?
Spotify'a falan çeviriyorsun. Tabii canım yani. Ya Google'a bile girsen bulamayabilirsin yani o kadar eski.
Peki onları yayınlarken böyle hani öncesi sonrası gibi mi yayınlıyorsun yoksa tamamen yeni halini mi yayınlıyorsun?
Ha yok. Yeni halini koyuyorum ama bazen mesela şey var, konuşmalar yapıyorum.
Yeni hal. Hı hı.
Böyle şey işte kurumlara ya da sivil toplum kuruluşlarına ya da üniversitelerde falan. Orada böyle karikatürlü sunumlarım var.
Ha.
Göstererek anlatıyorum, karikatürleri oynayarak anlatıyorum falan. İşin sahne arkasını anlatıyorum bizim çizgi dünyasının.
Hmm.
Ama hep Hayata farklı bakmak üzerinden giden ve aslında fikir bulmak ve farklı düşünerek nasıl kendimizi geliştiririz, nasıl fikir buluruz. Genelde bunu niye gülüyoruz, nelere gülüyoruz. Orada bazen anlatıyorum bunları. Öncesi sonrası, işte değişimi anlatırken mesela. Çünkü değişim var.
Karikatürler nasıl çıkıyor? Mesela yani bizde de radyoda da abi o konuştuklarını nasıl buluyorsun ya? Ben diyor öğlene kadar kimseye günaydın diyemiyorum.
He.
Sen sabah sabah nasıl o kadar konuşuyorsun falan diyor. Şimdi mecburen ben de bu soru tortu yaptığı için yıllarca ben <laughs> o sorunun bir kısmını sana ihale etmek durumundayım.
Seninkinden farklıdır. Bana öteledin. Tamam, aldım.
O karikatürleri nasıl çiziyorsunuz? Hani Cem Yılmaz soruları, Sayın Erdil neden mizah diye.
Uyduruyoruz. <laughs>
Sipariş karikatür mü yoksa gelişine mi vuruyorsun?
Şimdi sipariş karikatürler şöyle. Mesela yine kurumlar için, reklamlar için falan karikatürler çizdiğimiz oluyor.
Yok yok, hani o anlamdan ticari siparişten bahsetmiyorum.
Orada brief var.
Hani mesela ya şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı, anladım.
Ya yaz geldi işte karpuz kabuğu denize düştü bazlı bir karikatür yapmalıyım. Yazlık bir şey falan.
O genelde
Öyle o tip bir sipariş mi yoksa karpuzdan ben bir şey çıkmıyor kardeşim falan diye.
ikisi de var. Şimdi genelde mesela en çok bildiğimiz konu mizah dergiciliği üzerinden gidersek bilirsin kapak, ikinci sayfa, üçüncü sayfa daha sosyal ve politik sayfalar.
Tabii, tabii.
Oralar senin sipariş diye tabir ettiğin, benimse gündemi takip etmek diye algıladım. Mesela gündemde ne var? Neden rahatsız oluyorsun? İşte ne oldu? Doğalgaza zam geldi mesela atıyorum. Ya da bir yerde bir şey garip bir olay olmuş. Mesela onun üzerine onu anlatmak istiyorsun falan. Bir şeyi eleştirmek istiyorsun.
Mesela mülteci sorunu var. Bir mültecilerle alakalı bir mizah mesela.
Mülteci sorunu var diyelim. Bunun üzerine şaka bulalım diye onun üzerine çalışıyorsun. Ama mesela Komikaze köşesi tamamen bağımsız, daha gündelik ve politik dünyadan daha uzak. Orada da canın ne istiyorsa. Şimdi ilk bulduğun şey konu.
En güzel yer.
Bir de mesela bir sahnede gerçi onlar da kurgulu çoğu ama mesela spontan şaka değil bunlar. Yani her bir karikatür şakası minimum 3-4 saat üzerinde çalışarak, ederek, kurgulayarak yaparsın. Tam olmaz. Tekrar dönersin, bir daha kurgularsın, bir daha çalışırsın falan. Onun böyle adım adım metotları var.
Bir de günümüzde şu oluyor. Mesela ben evde televizyonda veya komşuyla konuşurken bir komşu, aa diyorum ben bunu yayına taşımalıyım. Ama notunu alıyorum mesela.
Evet, yani notlar alırsın. Doğru.
O notun üzerinden 48 saat geçmiş. O 48 saat içinde benim o konuyu işlemek adına beynimin içinde yaptığım o iç kurgu da değişiyor. Çünkü o olayın üstüne öyle gelişmeler oluyor ki mesela diyorum ki ben bunu yayında şöyle işlerim, şu örnekleri veririm, şu mizahı yaparım ama ben onu düşünene kadar konu mesela boyut kazanıyor.
Bir de üzerine düşünüyorsun tabii.
Ben onu yayına taşıyana kadar konu boyut kazanıyor.
Hayır.
Başka açıklamalar, hani beklenmedik birisi beklenmedik bir açıklama yapınca o konu bambaşka bir yere gidiyor filan.
Başka bir yere de gidiyor olabilir.
O zaman senin gideceğin yol hafif kalıyor filan mesela.
Ya da şimdi hepimiz yayıncıyız ya. Çok haklısın. Özür, lafını keser gibi oldu ama özür dilerim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bir de şöyle bir şey var. Biz onu dergide çok yaşıyorduk şeyde, Penguen zamanında. Kapak çiziyoruz. Şimdi çiziyorsun, buluyorsun, dergiyi hazırlıyorsun, yayınlıyorsun. Aradan 2 gün geçiyor.
Yayına çıkana kadar. Şimdi o konuyla ilgili şimdi hepimiz yayıncıyız artık.
E tabi, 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 tabi.
Benim babam da yayıncı. Gidiyor Twitter'a bir şeyler yazıyor.
E tabi, tabi.
Senin işte yeğenin de yayıncı, sen de herkes, buradaki herkes yayıncı.
Cep telefonu olan ve sosyal medya hesabı olan herkes, ister 10 kişi takip etsin, ister 10 milyon kişi, herkes yayıncı artık.
Herkes yayıncı oldu. Evet. Şimdi bu kötü bir şey değil bu. Tabii. Ama bizim için zorlayıcı. Çünkü klasik basın artık yetişememeye başladı.
E tabi, tabi.
Sen çıkana kadar konu bile değişmiş. Gündem değişmiş.
E tabi.
Hele Türkiye'de.
Sen o kapağı büyük umutlarla abi bir kapak yapacağız, Türkiye'de gündem duracak derken aradan 2 gün geçince fıslıyor falan, bir şeyler oluyor.
Aynen. Aynen. Biz işte hep dergiyi yayınlamadan kapağı yayınlamaya başladık.
Peki dergi yayınlamadan derken bu Penguen, ben de hayranı olarak, ne oldu o Penguen meselesi?
Onu epeydir. 2017'den beri yayınlamıyoruz.
Ya tamam da ya ne oldu derken hani hazır seni karşımızda bulmuşken, yani o dergide biz çok mutlu oluyorduk, okuyorduk, ediyorduk.
Evet. Ha, ne güzel. Sağ ol.
Yani hani mesela basılmasa bile internette olur mu filan gibi böyle
Onun yollarını çok denedik ama şöyle bir şey var.
doğaya mesajlar yolladık. O mesajlar gelmedi mi abi size?
<laughs> Yok çalıştık. Doğaya mesaj değil. Bildiğin çalıştık. Aplikasyonlarını yaptık, onları yaptık, bunları yaptık ama şimdi şöyle bir şey var.
Hı hı, hı.
Bir şekilde o eski dünyanın kurgusuyla günümüzde yaşamak kolay değil.
Hı hı. Yani o maalesef.
Çünkü Penguen Dergisi'nde yaklaşık 50 kişi çalışıyor. Şimdi bir dijital bir yayını 50 kişiyle çıkartmak denen şey imkansız. Yani böyle bir ne ekonomisi, ne dünyası, ne kapasitesi, hiçbir şey yetmiyor yani. Öyle bir durum yok. Ama daha küçük, şimdi ben en azından şunu seviyorum, seviniyorum. Böyle yorgancılık gibi artık hani mahyacılık gibi böyle biten bir mesleğimiz yok. Hala çok seviliyor. Bir karikatür koyuyorsun, milyonlar izliyor.
Ebru sanatından Erdil Yaşaroğlu aramızda diye.
Ha. <laughs> Ya işte öyle bir şey değil ya.
<laughs> Ebru ustası diye.
Yani hala çok seviliyor. Dolayısıyla ama bireysel olarak ya da küçük gruplar halinde bu devam edecek. Çünkü artık yayıncılık da ona döndü ya. Sen radyo programını evden de yapabiliyorsun. İşte kimisi gidiyor iş yerinin bir kenarından kendine YouTube kanalı açıyor. Milyonlar izleniyor falan. Artık bu dünyadayız.
Bir de şöyle şeyler oluyor mu bilmiyorum. Yani bu şimdi kritik bir soru ve kılçık bir soru olacak ama mesela yani şimdi sen bir dergi kuruyorsun. Şimdi Erdil Yaşaroğlu olarak tepedesin. Altında böyle hani alta doğru gidiyor falan. Ya biz yani şimdi mesela çok seviyeli karikatürler yapan da var ama böyle bir dergiye basılmayı hak etmeyecek amatörlükte işler de çünkü onları seçmek de bir mesele yani tahmin edebiliyorum. Ama bir noktadan sonra ya abi hani aşağıyı yukarıya çıkartmaya uğraşacağım enerjiyle kendim bir şeyler yaparım, daha kısıtlı yaparım falan gibi duygular böyle iç dünyanda geçti mi, seni rahatsız etti mi bilmiyorum ama bunlar mesela bizde bazen olabiliyor.
Hiç değil.
Bazı insanlar yani Aşağı yukarıya taşıyacağım enerjiyle sırf yukarıya organize ederim falan diye düşünenler, düşündüğümüz zamanlar olabiliyor.
Bizde yapı biraz daha farklı. Şöyle anlatayım. Bir kere aşağısı yukarısı yok bizde. Çünkü nedeni şu. Hepimiz çizeriz. Yani yöneticiler de çizer. Yöneticilerin yönetici olmasının nedeni uzun süre Penguen'i Selçuk Erdem ben, ondan önce Bahadır Baruter, Metin abi, Metin Üstündağ'la birlikte yönettik. Ama kimse buna talip olmadığı için biz yönetiyorduk.
Yani.
Yani çizerler arasında birileri olması lazım.
Bir de mizah da öyle, sen müdürsün, ben yardımcınım falan, öyle bir şey olmuyor ki.
Öyle bir şey yok. Ama birilerinin sorumlu olması gerekiyor. Yani o yayını çıkarttığın için. Bir kere kanunen.
Benim aslında sorum, çok özür dilerim lafını kestim.
Bir de bir şeylere karar vermek adına o yani bir gemi ise onu yönlendirmek için birilerinin şeyi var.
Hmm. Tabii. Tabii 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 tabii.
Ama tabii ki danışarak ederek falan. Ama şöyle bir şey var. Dergide çizmeyi hak edene kadar canı çıkıyor hepimizin.
Yani.
Biz hepimizin çıktı. Oraya ama girdikten sonra kimse kimseye karışmaz.
Benim aslında soruma küçük bir düzeltme, küçük bir neşter atmak istiyorum. Söylemek istediğim şey şu. Mesela ben dinleyiciden bazen öyle bir konular geliyor, öyle bir espri geliyor ki. Hani ben 30 yıllık radyocuyum ama çırak çıkıyorsun falan. Diyorum ki ben 30 senedir ama şimdi oradan da istikrar, işte o yönetici şu anlamda.
Olabilir.
Ondan bir kere geliyor mesela. Ayda bir defa, iki defa.
Aynen o.
Şimdi sen her hafta dergiyi çıkar, yani o kapağı bulsan da bulamasan da, aklına hiçbir şey gelse de gelmese de senin üzerinde bir dergi sorumluluğu var.
Aynen o.
O dergi çıkacak kardeşim, sorumluluğu var. Öteki daha serbest.
Çok haklısın.
Aklıma mesela bu hafta hiçbir şey gelmedi, o yatabilir. Ama bir hafta sonra öyle bir şey bulabilir ki milleti hani böyle gülmekten gebertebilir filan.
Evet.
Ama işte sende o sorumluluğu var. Sen her sabah 7 ile 9 arası taze malzeme bulmakla mükellefsin.
Aynen öyle. Çok doğru, çok doğru bir yere parmak bastın.
Bu çok önemli.
Şöyle ki, şimdi bak mesela bizde dergiye girmeyi hak etmek denen şeyin en büyük karşılığı bu.
İşte onu söylemeye çalıştım aslında.
Nedeni şu, şimdi herkes şaka bulabiliyor.
Hı hı.
Çok iyi şaka bulan, çok iyi çizgisi olan bir sürü karikatürcü geldi geçti. Hatta dergiye almadık bazılarının. Nedeni şu, 6 ayda bir tane buluyor. Gerisi çöp. Şimdi ama bizim her hafta düzenli 10 tane.
O 6 ayda bulduğu mükemmel ama her dakika dergi çıkıyor.
Ya dünyanın en iyi futbolcusu olabilir ama yani 90 dakika değil de 5 dakika koşabiliyorsa takımı alır mısın? Almazsın.
Almazsın, almazsın.
Aynı durum. Yani senin o profesyonellikte, o disiplinde her hafta düzgün karikatür şakaları bulabilecek, 90 dakika koşabilecek güçte birine ihtiyacın var. Dolayısıyla maalesef böyle eleniyor.
İstikrar çok zayıf.
Şimdi tabii ki hepimiz yayıncıyız. Herkes mizahçı. Çünkü mizah sevilen bir şey ya. Herkes bir şaka yapmaya çalışıyor. Birbirinden apartıyor falan filan şeyde. Sosyal medya öyle bir dünya ya. Aynı şakayı 1000 kişiden görüyorsun. Böyle, ulan nedir bu falan diye.
Bazen de denk geliyor. O kadar aynı beyinler yapıyor ki.
Denk gelme olur. Çok gerçek.
Bak yıllar yıllar önce Kanal 6'da çalışırken bizim arkadaşlarımız klip de çekiyorlardı. Dediler ki böyle klip senaryosu fikriniz olursa lütfen söyleyin, ödeme de yaparız falan. Biz böyle düşündük falan. Ben bir klip senaryosu böyle aklıma geldi, verdim falan.
Yani bir hafta sonra çok ünlü bir meşrubat firmasının reklam
Ha.
filmi, senaryosu benim verdiğim. Aslında hani ne onların benden alma diye bir şey söz konusu ne benim onlar ama insansın. Beynin aynı çalışmış.
Aklın yolu bir.
Beynin aynı çalışmış. Tabii bu dedik ya çok güzel ama biz bunu yaparsak reklamdan çaldı derler deyip yapmamışlardı.
Evet.
Şimdi
O oluyor. Maalesef oluyor. Çok oluyor.
Erdil Yaşaroğlu şimdi karikatür çiziyor. Komikaze'yle tabii gönlümüze taht kurdu filan ama daha az bilinen heykeltıraş yönde.
Teşekkür ederim.
Aslında sen aldığın eğitim anlamında filan bir heykeltıraşsın aslında.
Evet. Evet.
Aslında karikatür belki var olan kariyerin üstüne bir şey ama karikatür heykeltıraşlığın önüne geçtiği için senin popülariten anlamında böyle ama bir dip bilgi var.
Karikatür daha bilinen bir şey ya, yaygın bir şey ya ondan.
Tabii bir dip bilgi var bende. Kamboçya'ya bir heykel yolladı. Ne ala Kamboçya'yı bir haritada gösteremiyoruz. Sen oraya heykel yolluyorsun.
Ha, yeni yeni nereden? <laughs> Çok komik.
<laughs> Ne oluyor Kamboçya'da?
Ha.
Yani Kamboçya'da birisi bir heykel lazım bize. Kim yapar? Erdil yapar falan diye Kamboçya'dan buraya öyle mi? Nasıl oldu ya?
Ya bak şöyle bir şey söyleyeceğim.
Sen anlatmadan kafamda oturmayacak bu.
İnternet çok sihirli bir şey bir yandan da. Çünkü bak çok acayip bir şey var. Ben atıyorum Instagram'a bir tane heykelimi koyuyorum. Güney Kore'den böyle mesajlar geliyor. Kanada'dan mesaj geliyor. Güney Amerika'dan, dünyanın her yerinden. Ve çok çok enteresan insanlara ulaşıyor.
Her yere dokunabiliyoruz değil mi?
Çok güzel bir şey bu bir yandan. Avantajlı yani. Eskisi gibi değil. Çünkü eskiden kendini göstermek için çırpınıyordu. Şimdi iyi bir şey yapıyorsan seni zaten buluyorlar bir şekilde. Geliyor, görüyor falan. Daha dün yolladım da 4-5 tane heykel yolladım. Orada yeni koleksiyonerlerim oldu yani, çok güzel.
Yani girişinden anladığım kadarıyla zaten senin sosyal medyanda olan bir şeyi bulmuşlar. Bize heykel lazım, bu adam yapsın mı demişler. Öyle mi oldu konu?
Yok, benim heykelleri gör, beğenip oradan alıyorlar.
Ha.
İnternet üzerinden beğenip şunu şunu.
Ne üzerine peki heykeller acaba?
Farklı farklı çok, şimdi onlarca heykelim var yani, o yüzden.
Hı. Hayır hayır, yolladıkların.
Nasıl? Yok,
Kamboçya'ya yolladıkların.
ne bileyim, böyle bir boksör tavşan da var. Ondan sonra bir böyle nasıl anlatayım, heykel üç boyutlu şeyi nasıl anlatayım?
Evet, heykel onları
Yani bir gezginin evrimi diye bir heykelim var mesela. Orada bambaşka bir hikaye anlatılıyor falan filan.
belki bulursak yönetmenimiz biz konuşurken araya biraz böyle ekrana verir falan belki.
Ha, erdilyaşaroğlu.com'da var onlar mesela, o heykeller.
Tamam, oradan bakabiliriz.
Hepsi.
erdilyaşaroğlu.com'dan da bakabilirsiniz. Yani çünkü bu muhabbetten merak eden olabilir acaba heykeller nasıl falan diye.
Ha, heykelleri görmek isterlerse. Ama dünyanın çeşitli yerlerine, benim mesela Rusya'da da, Avrupa'da da, Dubai'de de, Kuzey Amerika'da da heykellerim var yani.
Orada bir
Bu şey ilk defa olan bir şey değil ama güzel.
harika.
Yani şey güzel çünkü sonuçta hikaye anlatıyorsun.
Beni böyle Kamboçya olması şimdi hani bir bayram dönemi içindeyiz.
Ona ben de şaşırdım.
Hani millet böyle memleketine gidemiyorken Kamboçya'ya heykel gidiyor filan.
<laughs> Ha.
Bayram muhabbeti yapıyoruz ya.
Ben gitmedim ama heykeller gidiyor.
Heykel <laughs> açılışa filan çağırmadılar, ayıp etmişler ama.
Ha. Ha.
Kamboçya kendine gel Kamboçya deyip.
Evet. <laughs> Akıllı ol.
Guinness Rekorlar kitabına girdiğin dünyanın en büyük
Evet.
Karikatürü.
karikatürü mevzusu da var. O nasıl gündeme geldi?
O aslında bir tanıtım olarak başladı. Böyle meşhur bir telefon şimdi, şeylerinden, markalarından bir tanesi geldi o zaman. Bu şimdi çok meşhur olan kalemli telefon serisinin ilki çıkacak. Ve kocaman telefon, alışık değiliz falan. Ben gittim, birlikte sizle tanıtım yapmak istiyoruz. Olur, ne yapacağız falan filan. Ne olabilir diye. İşte onlardan geldi fikir. Ajans ve markadan geldi. Dünyanın en büyük karikatürünü yapsak diye. Ondan sonra ve bu telefonla kurgulasan onu falan filan diye. Ben de tamam dedim. Ama yani şey, ama yani böyle boş boş yapmayalım. Hani bir sosyal sorumluluğu da olsun, bir faydası da olsun insanlara bilmem ne falan filan. O yüzden mesela İstanbul'da yapılacaktı da İstanbul zaten meşhur yer. Çünkü şöyle bir şey var. Böyle işler yaptığın zaman böyle yol değiştirendir ya, ya da farkındalığı arttıran falan. Kırklareli'nin Pınarhisar. Orası mesela şey, turizm olarak da önemli. Oranın ismi duyulsun diye ki hakikaten yaklaşık 160 ülkede ana habere çıktık bu şeyle.
Ya zaten o kadar ben bir TC vatandaşı olarak o kadar minnettarım ki, çünkü ülkemizin o kadar mükemmel yerleri var ki, ama varsa yoksa İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bodrum, Marmaris, o kadar güzel yerler var ki yayıncı kuruluşta bazen müzik kanallarını açtığında böyle ülkemizin çeşitli yerlerinden görüntüler veriyorlar.
Ya. Evet.
Bence o müthiş bir hizmet, müthiş bir vatan hizmeti.
Evet, çok güzel oldu.
Şunu da soracağım sana ama, peki Erdil Yaşaroğlu şimdi o tablet ve kaleminden çağrışım yaptı.
Hmm. Evet.
Hala böyle o divit, mürekkep falan öyle mi çizmeyi seviyorsun yoksa dijital çizgiyi mi?
İkisinin tadı ayrı.
Çünkü biz unuttuk. Ben mesela bilgisayarla yazmaktan geçen el yazısıyla bir şey yazmam gerekiyor.
Evet.
Falan diye yazamaz hale gelmişiz yani yazıyı.
Şimdi bak, kalemin hem o şeyin tarama ucunun sesi diye bir şey vardır. Onu duymayı, onu hissetmeyi seviyorum. O ayrı. Ya da boyayı, o kokusu, kağıda dokunmak falan. Onlar nostaljik ama bir yandan da eğlence. Öyle çizmek de eğlenceli. Ama şöyle bir gerçek de var. Ben yaklaşık 20-25 senedir dijital çiziyorum. Zaten hep tabletler, yani bu şu anda kullandığımız,
El melekesi unutulmasın diye arada atıyor musun şöyle bir iki tane?
o unutulmuyor ki. Yani öyle bir şey değil. Çünkü zaten tablet denen şey, yani çizdiğin şey, hep şey zannediyorlar şimdi işi bilmeyenler ya da yeni karikatüre ya da dünyaya başlayanlar. Oğlum bilgisayarla yapılıyor zaten. Bilgisayar yapıyor, sen ne yapıyorsun ki falan diyor. Yani adam gidiyor avatar çekiyor. Ne olacak ki bilgisayarla yapılıyor falan diye adamı aşağılıyorlar.
Kağıda yazacağını ekrana yazıyorsun aslında, değil mi? Öyle bir şey değil.
Öyle bir şey değil. Aynen öyle. Yani sonuçta sende yetenek yoksa hiçbir yere çizemezsin.
Yazacağını derken çizeceğine. Tabii, tabii.
Mesele o. Şimdi bana şimdi gençler tablet almam lazım Erdil abi, ondan çizemiyor. Hayır abi, kağıt kalem yeterli. Çizebiliyorsan önce çiz, sonra tablet, çünkü İşi hızlandırıyor. Çünkü undo diye bir şey var. Yanlış yaptığında geri alıyorsun, kesip kenara alıyorsun. Bilmem. Onlar işi çok hızlandıran şeyler.
İşi hızlandıran şeyler.
Çizerken de.
Sevgili Erdil, bugün burada bayram muhabbetinde seni ağırlamak nefis oldu. Çok güzel şeyler konuştuk bence.
Ben teşekkür ederim, sağ ol.
Senin ekleyeceğin, hani gelmişken söylemek istediğim bir şey TV100 ekranlarından ve yani birdenbire bir de o zaman biz klasik hani bayram gazozunda
Ben öyle deyince balık gibi oluyor. Unuttum. <laughs> Yok, yok. İyi bayramlar dilerim. Bir gazoz vermedin ya.
bayram, evet biz bardağa koyduk ama neticede gazozu bardaklara koyduk ama içmeye vaktimiz kalmadı.
<laughs> Ha, bari şuradan içeyim.
Sevgili Erdil Yaşaroğlu'yla, muhteşem bir insanla, mizahın top isimlerinden bir tanesiyle Bayram Gazozu'nda huzurlarınızda olduk. Sizlere keyifli bir bayram sohbetini vermeye çalıştık. Bayram boyunca Bayram Gazozu devam edecek. Bayram sohbetlerimiz devam edecek. Bir diğerinde buluşmak üzere. Sana da çok teşekkür ederek hoşça kalın diyelim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.